Lan bana bak, Eray bu Eray. Bugün Naz'a, yarın başka bir kıza.
Bak bir şey söyleyeceğim. Şu adamın adını ağzına alma. Tamam mı? Zaten şu an nefes alması bile fazla. Çekil önümden ya. Bir rahat bırak.
Ya tamam be oğlum.
Oğlum Allah aşkına bir sakin ol artık. Bir dur artık, bir dur.
Ya oğlum niye sakin olayım lan? Niye sakin olayım? Ben bu değil miyim? Ha? Ben manyağın teki değil miyim? Niye sakin olayım? Ha? Hepsi senin yüzünden zaten.
Ne benim yüzümden lan?
Bizi getirdin bir araya. Al olan bu işte.
Güzel kardeşim senin derdin ne?
Ya beğenmiyorsa bakmasın abi. Beğenmiyorsa bakmasın. Bak, bana bakınca korkuyorsa, benden çekiniyorsa, bir canavar görüyorsa yanımda yöremde dolaşmasın abi o zaman.
Sakinleştin mi biraz daha?
Sana bakıyordum mesela. Kızıyordum sana, sinirleniyordum.
Niye lan?
İçten içe bir yerden alay ediyordum seninle. Şu Yağmur meselesi. Onun için değişeceğim diyordun ya. Hatta işte şey dedim bana.
Ha. Ben olduğum adamı anlatmıyorum sana. Olacağım adamı tarif ediyorum dedim. Hatırladım tamam evet.
Sözünü tuttun oğlum. Peşinden gittin. Bir çizgi tutturdun, çabaladın. Her şey yolunda. Sevdiğin kız yanında. Mutlusun. Bir de kendime bakıyorum. Sana savruluyorsun diyordum. Kendim savruluyormuşum. Gelmeseydin ne olacaktı Akgün?
Bir şey olmayacaktı oğlum.
Gelmeseydin ne olacaktı?
Lan bir şey olmayacaktı. Duracaktım birader. Bir şey olmayacaktı. Bir yerde duracaktın.
Çok istedim oğlum. O tetiği çekmeyi çok istedim. Öldürecektim oğlum adamı.
Tövbe estağfurullah. Allah korusun kardeşim.
Sen dert etme, Allah aşkına dert etme tamam. Allah aşkına bir at kafandan onu. Gökhan mesaj attı çünkü Eray iyiymiş, sıkıntı yok tamam mı?
Abinle konuştun, abinle. Abinle konuştun. O konuda da yanıldım. O konuda da yanıldım. Ben eskiden bu kadar yanılmazdım.
Oğlum o konuda benim bile kafam karışık hala ya. Hala çözebilmiş değilim mevzuyu yani.
Neden korkuyorum biliyor musun? Akgün, içimde bir boşluk var. Kapkaranlık bir boşluk. Bazen karşıma çıkıyor. Durduramıyorum.
Senle benim aramdaki fark bu işte. Sende bu yok.
Olur mu öyle şey oğlum? Ben her gün ne mücadeleler veriyorum biliyor musun?
Gerçekten bunu bastırabilmek için, bundan kurtulabilmek için en ufak bir kıvılcımda hemen parlıyorum. Hemen. Yakıp yıkmamak için o kadar zor tutuyorum ki kendimi. Ama bir sebebim var işte.
Nasıl baş ediyorsun?
Hayal kuruyorum oğlum. Öyle başa çıkıyorum. Yağmur'u düşünüyorum. Yağmur'la birlikte bir gelecek hayali kuruyorum. Daha doğrusu aile hayali. Bir aile hayali.
Ne anlatıyorsun oğlum sen?
Oğlum hani böyle ne bileyim hepimizin çizdiği resimler var ya işte hayatlarımızda. Ben o resme renk eklemeye çalışıyorum. Her uyandığımda önce yağmur geliyor aklıma. Sonra da eklemem gereken o renkler. Ne gülüyorsun oğlum, gülme. Renk eklemeye çalışıyorum. Biz beyaz siyahız ya.
Sen mutluluğun resmini hayal ediyorsun. Anlatsana biraz.
Anlatmam sana şimdi ama dalga geçiyor.
Dalga geçmeyeceğim.
Oğlum geçiyorsun, dalga geçiyorsun benimle.
Dalga geçmeyeceğim. Dalga geçmeyeceğim.
Şu anı var ya bana daha sonra kullanacaksın bana koz olarak bunların hepsi.
Akgün. Akgün. Anlatsana.
İstanbul'a dönmüşüz. Düzenimizi kurmuşuz. Sık sık gelip gidiyoruz tabii Çeşme'ye de. Savcım yengeyle arasını düzeltmiş, tekrar evlenmişler. Tayin de istemiş buraya. Kurmuş burada düzenini. Bizim Yağmur'la iki tane kızımız olmuş. Yağmur bu arada hukuk bürosunu açmış. Last Summer'ın İstanbul şubesini de açmışız. Çok yoğun çalıştığı için kızlarla da ben ilgileniyorum. Ben bakıyorum onlara, öyle yuvarlanıp gidiyoruz yani. Abi daha devam edeyim mi? Ama bu kadar yani. Genel hatlarıyla.
Bu mu?
Bu ne oldu, ne oldu? Beğenemedin mi, ne oldu?
10 yıl sonra bebek bakıcılığı mı yapacaksın?
Ben biliyordum oğlum dalga geçeceğini.
Hı?
Dalga geçmeyeceğim diye söz verdin bana.
Oğlum bir soru soruyorum. Ben sadece bir soru sordum.
Ya yok ya bırak, ben vallahi hevesim kaçtı benim ya.
Soru sordum oğlum. Dalga geçmiyorum.
Ne sordun, bir daha sor.
10 yıl sonra bebek bakıcılığı mı yapacaksın?
Bebek bakıcılığı diyorsun. Tamam lan, bebek bakıcılığı yapacağım evet. Kendi çocuklarımın bakıcılığını ben yapacağım.
Tamam.
Aynen. Kızlarımın bakıcılığını ben üstleneceğim Soner. Tamam. Acıktıklarında anne diye alamayacaklar da baba baba diyecekler bana, tamam mı?
Tamam, bari bir tanesi erkek olsun.
Ben ne erkeği? Erkek yok.
Ha? Yok.
Erkek olmasın inşallah.
Niye?
Yani Allah'ım gücüne gitmesin ama erkek olma. Erkek uzak dursun be kardeşim.
Niye?
Erkek seni falan örnek alır sonra. Alırız başımıza belayı ondan sonra.
Öyle iki tane kız tamam güzel yani. İyi.
Bak ben böyle saf saf anlattım sana hikayeyi de bunu eğer birine anlatırsan yakarım açıran. Sonra.
Anlatmam anlatmam. Güzel hikaye.
Sağ ol.
Ben olur muyum o hayalin devamında onu bilmiyorum da. Güzel hayal.
Yine döndün karanlığa ha. Niye olmayacaksın oğlum?
Nereden bileyim oğlum yani? 10 sene sonra var mıyım, yok muyum? Ölmüş müyüm, kalmış mıyım?
Estağfurullah.
Bilmiyorum ki. Hiç hayal etmedim ki.
Evet. Hayal et. Oğlum önce hayal etmen lazım zaten. Sonra peşine düşmen lazım. Hayal etmediğin bir şeyin peşine nasıl düşeceksin? Ben düştüm o hataya daha önce. Bunu yaptım ha öyle bir şey yok. Önce bir şeyi çok isteyeceksin. Ya da çok istediğinin farkına varacaksın. Ya da bunu söylemekten çekinmeyeceksin.
Hayallerden gerçeklere dönelim biraz. İlk buluşmaya benim yüzümden geç kalma. Hadi.
Neyse.
Hadi hadi. Haydi. Abin? Hayalde abin nerede?
Ben şimdi bu kadar böyle boru boru konuştum da en önemli kısmını söylemedim sana. Hayal kurmanın ilk kuralı şu. Eğer hak etmediğini düşündüğün biri varsa onu hayallerine dahil etmeyeceksin.
Duşa gir.